Atan Alır'da bu hafta İzmir'de, Çeşme'de, Alaçatı'dayız. Şahane bir konuğum var. Kendisinin kariyerini konuşacağız ama biraz da bilinmeyenlerine bakacağız. Ve bir o kadar da en önemlisi bugünlerde neler oluyor bunları konuşacağız. Eğer hazırsanız Mehmet Okur'la birlikte olacağız. Buyurun efendim, başlıyoruz. Mehmet Okur, hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni burada görmek bizim için çok çok...
Teşekkür ediyorum. Davetiniz için de bu arada teşekkür ediyorum.
Şimdi geçtiğimiz günlerde aslında milli takım maçlarında seni tribünde görünce, maç izlerken tabii ben o anda gördüğüm için söylüyorum. Çok mutlu oldum. Seni uzun zamandır görmemiştik yakınlarda. Ve milli takımın da başarısı var tabii, biraz bunu da konuşacağız ama İstanbul'da, Türkiye'de olmak nasıl bir duygu?
Güzel duygu. Yani zamanımız olduğu dönemlerde hep gelmeye çalıştık ve gelmeye de çalışıyoruz. Ama çocukların okullarından dolayı, çünkü hayatımız orada olduğu için 18 sene oldu artık benim. Bulabildiğimiz her arada, özellikle yazın zaten buralardayız. Özellikle Çeşme kısmındayız, bölümündeyiz. İstanbul'da da bildiğiniz gibi ailem ve işte annem, ablalarım, teyzemlerim, kardeşlerim var. Onları ziyarete gelmeye çalışıyorum. Ama ağırlığımız Çeşme. İyi de oluyor. Hem de çocuklarımızın bu kültürün içinde olması 2 ay, 3 ay süre boyunca hem Türkçeyi ilerletmeleri ve geliştirmeleri adına güzel oluyor. Onlar da çok mutlu zaten burada olmaktan.
Çok güzel. Çok değişik bir süreçten geçiyoruz. Bir yandan da pandemi denen bir şey var. Orada mısın, burada mısın, burada kalmak ister miydin yoksa düzen orada devam ediyor mu kısmı nasıl?
Düzen orada devam ediyor. Üç çocuğum da okula gidiyor zaten. Dediğim gibi 18 sene oldu artık. Hayatımız orada oldu. Çocuklarımız orada doğdu. Ve bir sürü spor aktiviteleri yapıyorlar. Dolayısıyla hani ben sadece basketbolcu olacaklar diye de bir çıtayı öyle çok fazla yukarılara çekmediğim için elimden geldiği kadar bir baba olarak bütün sporları denetmeyi yani en azından deniyorum. Ama ileriki dönemlerde hangisine artık karar verirse.
Branşını seçmiş olan var mı aralarında?
Kızım basketbol oynuyor. Oğlum yiğit olan, ortancı olan beyzbol ilk aşkı.
Basketbol oynuyor şu anda da zaten. Golf oynuyor, Amerikan futbol sezonunda Amerikan futbolu oynuyor ve bütün sporları deniyor. Mert 6 yaşında, onun için çok erken. Bu sene hem futbola başlıyor, bildiğimiz soccer yani <laughs> futbola, hem de T-ball, beyzbola başlıyor. Bir şekilde yoğun geçiyor günler.
Aile bu konuda çok rahat çünkü Mehmet de tabii 14 yaşında aslında belki milli kaleci olacakken <laughs> bilemeyiz ama
O kadarını bilemem. 2.11 milli kaleci ya da 2.11 kaleci var mı dünyada onu bile bilmiyoruz.
o da doğru ama hani herhalde o yıllarda 2.11'e henüz varmamıştın diye düşünüyorum.
Gene hep bütün arkadaşlarımdan, okulda olsun, mahalledeki arkadaşlarım hepsinden çok uzundum. Ama özellikle 13 ile 14 yaş arası bir inanılmaz bir yani patlama oldu ve görenler tanıyamayacak duruma geldi. Yani sen kimsin, hani Mehmet nereye gitti gibi, yani gerçekten öyleydi.
Orada değil mi bu arada basketbol kararı da verildi ortalama?
Tabii o şekilde yani artık hani babam da tamam futbol oynuyorsun ama yani o zaman o dönemde çok uzamıştım. Arkadaşının yönlendirmesiyle Bursa'da, Oyakono'da hiç basketbolla alakam, uzaktan yakından alakam olmamasına rağmen gittim. Babamın sözünü dinledim ve iyi ki de dinlemişim, iyi ki de gitmişim.
Böyle hani ilk oh be şöyle bir derin nefes alıp rahatladığın anın ne zaman?
Basketbol kararı, şimdi ben çok duyuyorum, hani çok erken yaşta daha oynardın. Ben de zaten kendimi 40 yaşına kadar oynayacak gibi görüyordum. O şekilde hazırlanıyordum. Fakat ayak tendonunun kopması, belimde her zaman olan problemlerin farklı seviyelere, daha yukarı, yani çok bir ayakkabımı 15 dakikada giyemediğimi biliyorum. Yani o konuma geldi. Ne kadar fazla denediysem o kadar tersine gitti işler. Ve ben artık sağlıklı bir hayat yaşamak istiyordum. Böyle bir karar aldım. Çok fazla tepki de çekti. Çok erken niye bıraktın? Ben yani konuştuğum, görüştüğüm insanları anladık. Ben 40 yaşına kadar oynamak istiyordum ama maalesef sporun içinde olan <clears throat> sakatlıklardan dolayı bazen böyle erken emekli olmayı gerektiriyor ve ben de öyle yaptım. İyi ki de yapmışım. Özlüyor musun dersen, çocuklarımla oynuyorum. Öğretmeyi seviyorum. Birebir dışında hani öğretmeyi, fundamental ağırlıklı öğretmeyi çok seviyorum. Orada da bazen böyle kendimi tutamıyorum. Bire bire dönmeye başlıyor. Isındıktan sonra ondan sonra bir tetikliyorum kendimi. Hani şimdi durduk yere ayağımı burkmayayım, dizim dönmesin. Bir dramaya ihtiyacım yok hayatta.
Tabii, aynen. <laughs> Bu arada bulunduğumuz salonda Mehmet'in bildiği, benim ilk kez geldiğim, yazları burada olduğun, ders verdiğin, özel sporcularla birlikte çalıştığım bir yer.
Vakit geçiriyoruz, geçirmeye çalışıyorum onlarla. Aktif oyuncuların ağırlık geldiği bir aslında yer. Dolayısıyla özellikle genç ağırlıklı olan arkadaşlar Ben çünkü o dönem o konularda bana çok destek veren, yardım olan kimse yoktu. Ve hani artık yaz döneminin tatil, bizde yaz dönem, yaz sezon bitti mi dedim, tatil geliyor direkt insanın aklına. Fakat onlara yaz dönemi kendini geliştirme, eksiklerini giderme dönemi ve çok tekrar dönemi. Çünkü sezon içinde kaç tane tekrar yapabilirsin bir şeye çalıştığın zaman? Yapamıyorsun. 30 tane yap, 40 tane yap. Ama şimdi buraya geldiğin zaman 1000 tane yaptığın zaman vücut zaten otomatikman alışmaya başlıyor ve maç sırasında da artık reaksiyon vermeye başlıyor. Düşünmüyorsun. Çünkü yaptığın için bir şekilde hücumuna ya da müdafaana eklenmiş oluyor ve düşünmeyip direkt reaksiyon verip başarılı olabiliyorsun. Onları açıklamaya çalışıyorum. Geldikleri zaman burada antrenman yaptırıyorum. Yani bütün gün gezme, tozma yerine işte şununla buluşayım, bununla buluşayım. Sen bana 1,5-2 saatini ver. Ondan sonra bütün gün zaten senin. Onları biraz hani yaz döneminin ne kadar değerli olduğunu, ellerinde çok büyük bir hazine olduğunu anlatmaya çalışıyorum onlara.
Ve bunu keyifle yapıyorsun değil mi?
Keyifle yapıyorum.
Olmak istediğin yer o.
Ben burada olmak zorunda değilim. Ben de tatile gelmişim eşim, çocuklarımla.
Evet yani.
O yüzden burada olmak zorunda değilim ama sevdiğim bir iş olduğu için öğretmeyi de çok seviyorum. Aslında beni de böyle biraz aktif tutuyor.
Milli takımlarda seni görmek, şimdi bu anlattıklarınla beraber çok bağdaşan bir şey. Orada olman ve diğer sporculara, yani senden sonraki sporculara bir şeyler bırakıyor ve onlara aktarabileceğin çok şey olması çok çok önemli. Nasıl geçti kamp dönemi ve çok kritik bir yerden çıktı aslında milli takımda ve 2022 Eurobasket'e katılma şansı aldı.
Hidayet zaten ve Orhun abi sürekli temas halindeydik zaten seneler boyunca. Ve benim buraya zaten başka bir işim için gelmem gerekiyordu. Zamanlama da çok iyiydi ve milli takım organizasyonunda bulunmak istedim. Böyle bir keskin virajda geldim. Orhun abi, Hidayet sağ olsun, çok ilgilendiler. Hem antrenmanlarda yer aldım hem de maçlardan önce ve maçlardan sonra antrenmanların önünde veya arkasında hep gençlerle çalışma fırsatı buldum. Biraz da olsun biraz hani kamp ben geldiğimde başlamıştı. Dolayısıyla hem benim için açımdan çok iyi oldu. Hem gözlemledim, hem oyuncuları tanıma. Çünkü Amerika'dayım dediğim gibi 18 sene, yani YouTube'dan veya televizyonda maçı izler gibi olmuyor. Fiziken orada oldukları için biraz daha hani anlayabiliyorum hangi oyuncu neyini geliştirebilir gibi. Öyle bir gözlemim oldu. Genç arkadaşlarımla sürekli diyalog halindeydim zaten. Benim için güzel bir tecrübe oldu, deneyim oldu. İnşallah önümüzdeki dönemlerde Bu süreci biraz daha tabii büyütürüz. Milli takımda yer almayı isterim.
Biraz milli takımı daha konuşalım. Çünkü takım yeni bir değişim sürecinden çıkıyor. Bir şekilde kendini Eurobasket atması son derece önemli. Ama seni bulmuşken Alperen Şengün'ü sormam lazım. Nasıl buldun? Çünkü hep gündemde onun hızlıca transferi ve hani Amerika yolculuğu konuşuluyor. Ne kadar
Ben çok beğendim. Alperen yetenekli bir arkadaşımız. Yani bir kere şey, yani şöyle söyleyeyim, kumaşı iyi. Yani hem dinliyor hem öğrenmek istiyor. Öğrendiklerini denemeye çalışıyor. Çok keyifli bir çocuk. Dolayısıyla benim işlerimi de aslında kolaylaştırıyor. Şimdi Alperen'e baktığınız zaman Alperen bir 5-6 aylık oyuncu. Yani çok daha genç. Yani yolu o kadar uzun ki. Ama tabii şimdi ben şeye çok inanıyorum. Pozitif arkadaş çevresinden tutun, işte bu dönemde biliyorsunuz menajerler vesaire derken bir sürü etken olabiliyor. Yani çünkü 18 yaşındaki çocuktan bahsediyoruz ve farklı yerlere gidebilir. Ama tanıdığım kadarıyla çok akıllı, kendini bilen, öğrenmeye aç bir arkadaşımız. Yolu çok uzun. Şu anda bulunduğu konum zaten çok iyi Beşiktaş'ta oynaması. Çünkü en azından oynuyor. Kendini geliştirme fırsatı var. Şimdi daha büyük bir Avrupa'nın bir başka kulübüne gitse ya da Fenerbahçe Efes'e gitse, Fenerbahçe Efes'in zaten yapacağı şey oraya göndermek oynasın diye. Çünkü biliyorsun kadroları Euroleague seviyesinde en kötü Türkiye Ligi'nde oynayacak ki şu anda hem Avrupa Ligi'nde oynuyor Beşiktaş'ta hem de Türkiye Ligi'nde domine edebiliyor. Geleceği çok parlak ve çok umutluyum.
Ne var birebir konuşmalarınızda ya da hani en geliştirmesi gereken nokta ne oldu, ne üzerine durdu?
Yani ben ona da söyledim, çok dik oynuyor. Biraz daha hani ayaklarımızı kullanarak özellikle şut. Çünkü insanlar şut atmanın sadece kollardan geldiğini düşünen bir jenerasyon var maalesef. Her şey ayaktan geliyor. Alçak gelip yukarıdan bırakma gibi. Özellikle maçın yoğun tempolu dönemlerinde ayakların zaten yorulmuş oluyor. Dolayısıyla burada ne kadar çok kullanırsan maçta o kadar reaksiyon verebiliyorsun ve daha hani alışmış oluyorsun. Hem post-up yaptığı post-up oyunlarında hem de yüzü dönük oyunlarda çok dik geldi bana ve onun üzerinde çalıştık zaten.
Mehmet'ten basketbol tiyoları devam edecek ama <laughs> burada kesmeyeceğim. Çünkü milli takımımızın en büyük eksiği, bilmiyorum ben bunu nacizane söylüyorum ama ne olur sen tamamla yanlışsa. Bazen üretmekte zorlanıyoruz. Dediğin gibi hani uzun oyuncuların da şut silahı olması gerekiyor aynı zamanda. Takımın eksiği neydi? Takım değerlendirmesi isteyeceğim senden.
Çok genç bir takımız. Yani çok hani böyle özellikle kritik virajda, böyle önemli maçlarda bence çok iyi reaksiyonlar verdi. İsveç maçının bir başlarında biraz şey başladık, heyecanlı başladık. Yani görebiliyorum. Ondan sonra zaten Hırvatistan maçında O heyecan gittiğini de gözlemledim. Dediğim gibi çok gençler, yani o kadar uzun yolları var ki ama çok iyi karakterliler. Yani geldikleri zaman seve seve geliyorlar. Bence tabii ki basketbol kariyerinde milli takımda bu yaşlarda oynamak da çok değerli ve onun da bilincinde olduklarını tahmin edebiliyorum.
Peki. Milli takımımızın Euro 2022'de ne yapabileceğini öngörüyorsun? Neler olabilir?
Bu yaz özellikle çok değerli bir yaz. Şu anda olimpiyat elemeleri oynayıp oynanmayacağı belli değil. Sanırım yakın bir zamanda açıklama yapılacak olup olmayacağı ile ilgili. Olmasa bile bu yaz da çok, hani olsa zaten toplanıyor milli takım. İşte playoff'u girememiş genç oyuncular daha erken gelecek. İşte playoff'ları bitenler biraz daha geç gelecek. Önemli bir yaz. Dolayısıyla hem olimpiyatlara katılma hedefi olan bir takım, hem çok genç bir takım ama dediğim gibi tecrübe olarak biraz o duygular biraz daha çok hani daha gelişmedi ve o heyecanlar, o şimdi gidiyorsun İsveç'e, Hırvatistan'a oynuyorsun. Diğer gittiğin zaman çok daha iyi takımlara karşı oynaman gerekiyor. İnşallah bu yaz dönemi iyi geçer. Olimpiyat elemeleri olmasa bile önümüzde 2, 1,5, 2 sene var. İyi şeyler olacağını düşünüyorum ve heyecanlıyım açıkçası.
Daha önceki yıllarda yaptığın açıklamalarda hep şey var Mehmet. Eğer sporcu olmasaydım hikayem var. Bence inanılmaz bir hikaye. Babanın çok önemli bir faktörü var tabii senin için de.
Babam evet olmasaydı zaten, ya da şöyle söyleyeyim, hani ben böyle bir tık orta halin bir tık üstü yani hali vakti yerinde olan bir ailem olsaydı belki de buralarda olamayabilirdim. Pazartesi, cuma Bursa'dayım. Cumartesi, pazar aileme Yalova'ya dönüyorum. Yani cuma olmasını iple çekiyorum. Pazar olmasını hiç istemiyorum çünkü ailemden, arkadaş çevremden kopacağım. 14 yaşındaki çocuktan bahsediyorum. Olmasını hiç istemiyorum. Telefonla konuşamıyorum annemle ağlamaktan ve hani bir an önce cuma olsun istiyorum. Çok hani dediğim gibi bir tık üstünde zengin bir aile olsaydık belki de diyecekti tamam oğlum sen gel, yapamıyorsan gel diyebilirdi. Ama şanslıyım ki babam beni bu potansiyelimi gördü ve beni o basketbola yönlendirdi.
Gelelim şöyle birazcık daha bugünlere. Planların neler? Amerika'dan dönmeyi düşünmüyorsun biliyorum. Burada yazları zaman geçiriyorsun. Aynı zamanda özel dersler de veriyorsun.
Röportajın başında da söyledim. Ben öğretmeyi seviyorum. Dolayısıyla bundan sonraki hayatım hep koçluk kulvarı olacak ve Bu Amerika'da olabilir, Türkiye'de olabilir. Ama şu anda Amerika'da görüşmelerim vardı. Onlardan böyle pozitif bir şey oluşmadığı için belki de Türkiye olacak sene ya da Avrupa olabilir gibi, milli takım olabilir. Şu anda hani o kararı vermiş değilim. Benim için çok hani biraz da erken şu dönemde. Çünkü NBA'de de olsa, Avrupa'da da veya Türkiye'de de olsa koçlar hala takım başında yani. Dolayısıyla herhalde bir iki aya falan şekillenir. Bulunmak istediğim organizasyon, bir de benim de biraz bir şeyler katmam gerekiyor. Yani hem Amerika'daki NBA basketbolu hem Avrupa basketbolunu çok iyi bildiğim için çok verimli olacağımı da düşünüyorum. Dolayısıyla 2 ay içinde zaten bu karar verilmiş olur.
Peki NBA'de bir kere şampiyonluğun ve All-Star anın çok kıymetli anlar herhalde. Kariyerinin en önemli iki anı mı?
Aslında highlightları tabii, 10 sene içindeki highlightlar. Yani tabii ki çok önemli. Şimdi şampiyon olan bir organizasyonda yer almak, o sistemde bir şeyleri başarabilmek ve takıma katkı sağlayabilmek her oyuncunun zaten en büyük dileği. Şimdi takımlar sezon öncesi toplandığı zaman en büyük hayali şampiyon olabilmek. Ve bu öyle bir organizasyon, öyle bir kulübün parçası olabilmek ve verimli olabilmek. Ben bunların bütün duyguları yaşadım. Yaşama fırsatım oldu. Çok doğru bir sistemde, doğru bir kulüpte, doğru takım arkadaşları beraber hepsi bir arada güzel bir şeyler çıktı ve başardık. 2004'te ben de öyle o takım bir parçası oldum. Tabii baktığın zaman gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan Karl Malone, John Stockton gibiler, Charles Barkley gibi oyunculara da mesela böyle bir şans gelmedi. Dolayısıyla kendimi o yüzden çok çok şanslı görüyorum. Bireysel olarak en büyük hayalim All-Star takımına girebilmekti. Onu da başardım. Bir sene daha ekstra girmem gerekiyordu aslında ama o zaman takımın şeyi kötüydü. Galibiyet yüzdesi çok iyi değildi. Rakamlarım iyiydi. Ama dediğim gibi bunları çocuklarıma, torunlarıma anlatabileceğim çok güzel anılar ve başarılar oluştu.
Bana sorar mısın, hazır mısın, Atan Alır'a geçelim mi diye. <laughs> Normalde benim sana soruyor olmam lazım. Yani konuklarıma ben soruyorum ama bu sefer gerçekten sana sorasım yok. Çok korkuyorum.
Bakalım, ben de uzun zamandır oynamıyorum.
Yerler mi, yemezler mi? Ama hadi.
İnşallah güzel şeyleri, şutları, turnikeleri çekeriz. Airball'ları falan çekersek
<laughs> Arkadaşlar onları hatırlatırım ben size. Başlıyoruz o zaman.
başlıyoruz. Hadi.
Evet. <laughs> Atan Alır'ın bu kısmında klasik misafirlerimize basketbolla ilgili genelde sorular soruyoruz ama Mehmet'e böyle bir soru sormak ne mümkün Mehmetciğim? Çünkü tribünlerde izlerken
Benim de bilmediğim bir sürü şey vardır ya.
<laughs> yok, biz bildiğin yerden senin bildiklerinden de esinlenmek istiyoruz.
Bakacağız. Peki.
O yüzden affınıza sığınarak bu bölümde soru sormak yerine yorum almak istiyorum.
Tamam.
O da her zaman Türkiye'nin en önemli parçalarından, yani basketbol anlamında önemli noktalarından bir tanesi. Euroleague'deki iki temsilcimizi sormak istiyorum.
Evet.
Bir kere Fenerbahçe Beko'nun Obradovic'le müthiş yılları vardı. Şimdi yine değişen bir sürece girdi Igor Kokoşkov'la birlikte. Şimdi Fenerbahçe Beko'da beklentiler çok yüksek. Bu değişimi, şimdiki durumu nasıl yorumluyorsun?
Şimdi Igor da benim koçluğum, yani bir sene koçluğumu yapmış Detroit'teyken.
Evet.
Şampiyon olduğumuz aslında kadrodaydı.
Evet.
Larry Brown'un yardımcı antrenörlerinden biriydi. Oradan tanışıklığımız var ve NBA'deki profesyonel kariyerim ve daha sonrasında da zaten sürekli görüşüyorduk. Çok sevindim öncelikle gelmesini, çok sevinmiştim. İstemedikleri şekilde aslında başladılar sezona. Fakat Guduric'in gelmesi, Kyle Q diyoruz biz ona, Q'nun gelmesi, o puzzle'ın eksik yerlerini doldurmasıyla beraber 9-10 maç üstte galibiyet aldılar. Güzel bir hava yakaladılar. Hem Efes hem Fener'in ben Final Four şansını çok görüyorum açıkçası. İnşallah ikisini de orada göreceğiz. Igor için de çok mutluyum. Geldi. Fenerbahçe'nin başına geçti. İyi de bir hava yakalandı. İyi de sistem oynatmaya başladı. Eklenen, ilave edilen oyuncularla beraber. Takım olarak gerçekten iyi bir hava yakaladılar. İnşallah dediğim gibi Final Four'da göreceğiz Fenerbahçe'yi de.
Peki Anadolu Efes'te yine aslında geçen yıl beyaz bayrak ilan edildi ama çok böyle dört nala şampiyonluğa koştuğu bir sezon geride kaldı. Olmadı.
Ama oynadıkları sezonda zaten en büyük favorilerden biriydi.
Evet.
Şimdi böyle bir Euroleague'in iptal olması, pandemi döneminin girmesi vesaire derken çok büyük o şampiyonluk adayı olan Efes Pilsen sezonu biraz yavaş başladı Fenerbahçe gibi.
Evet.
Sakat oyuncuları oldu. Dunston sakatlandı gözünden, o oynayamadı. Onun dışında Larkin işte geç katıldı derken aslında Fenerbahçe'nin şeyi hani onunla beraber yavaş başladı ama hepsinin bir arada, yani sakatların dönmesi, gidip Barcelona'yı mesela yenebiliyorsun deplasmanda gibi.
Hı hı. Daha tabii.
Onlar da bir iyi hava yakaladı. Ergin Hocam zaten uzun senelerdir bu kadro elinde ve nasıl birbirleriyle nasıl oynadıklarını da çok iyi gösterdi oyuncular. Güzel bir hava yakaladılar. İnşallah onları da Final Four'da görürüz.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Final Four'un en güzel tarafı onları gerçekten işte finallerde görmek.
En azından biri alsın.
En azından bir alsın.
Değil mi?
Geçen sene de hani vardı ya işte bir şekilde bir tanesi alsın. Geçen sene bir önceki sene Final Four'da yine beraberlerdi.
Evet.
İnşallah o günleri göreceğiz bu sefer.
İnşallah.
Hazır mısın?
Hazırım. Elimden geleni yapacağım.
Atan alıyor. Başlıyoruz. <laughs> Atan Alır'da Atan Alır kısmını Mehmet Okur özel yapıyoruz. Çünkü Mehmet dedi ki horse oynayacağız dedi. İşte Türkçesi at ama işte 5 harfi tamamlayacağız. O gösterecek. Ben arkasından aynısını yapmaya çalışacağım. Eğer yapamazsam veya kaçırırsam işte H, O diye devam edecek. R, S, E diye.
Devam edeceğiz ve bitireceğiz.
Adam asmacanın biraz Amerikan <laughs> style'sı.
Evet, oradan.
Hazırsak efendim. Hazır mısın? Ya ben çok korkuyorum şu anda. Başlıyoruz.
Şu anda ilk hareketimiz bu. Buradan geliyorum, turnikeyi atıyorum. Arkadan panyalı turnikeyi bırakıyorum. Bu arada ben kaçırırsam sen istediğin başka spot'tan başka bir hareket şey yapıyorsun. Ama bunu sokmak zorundasın.
Tamam, ben seçiyorum. Tamam peki.
<clears throat> Tamam, bu kolaydı. Kolay başlıyoruz.
Çok korkuyorum. <laughs>
Sol dribbling, step back, shoot. <clears throat> Okay. Panyanın arkasına geliyorum. Şimdi sen değiştirebilirsin yerini.
Aynısını yapmıyor muyum?
Çünkü ben sokamadım, sıra sana geçti, istediğin yerden atıyorsun. Ya da istediğin hareketi yapıyorsun.
<laughs> Şimdi zırvalarmışım başka şey. <laughs>
Bilmiyorum, senin tercihin.
O zaman sen H oldun. Doğru mu?
Olmadım. Sen yapıp soktuğun zaman ben sokamazsam yaptığın hareketi o zaman H oluyorum.
Ha, tamam peki. Çok basit. Sağa gittik. Bir bacak arası ve üzeri tamamlıyoruz.
O iki bacak arası oldu ama.
İki bacak arası.
Hayır.
<laughs>
Sağa gittim, bacak arası. Bir tane de buradan vuruyorum. H alıyorum.
Ey çok. <laughs>
Şimdi değiştirebilirsin istediğini çünkü ben H oldum.
Tamam. Tamam.
H oldum.
Sağ forvette bir tane fake, içeri doğru giriş, sağ attık.
Şimdi gel.
Abi hayata bak, Mehmet Okur hareket göster.
Sağa fake attım. Bir tane içeri.
Hala bende.
Sende sıra.
Sola doğru geldim. <laughs>
Top bana geçti. <laughs> Top bana geçti.
Atamadığım iyi oldu.
Top bende.
<laughs>
Değiştiriyorum. Bir tane vuruyoruz.
Bak şimdi.
Kaçırıyoruz. Sen değiştiriyorsun gene. Bana geçti. O zaman buradan devam edelim.
<laughs> Çok iyi ya.
Köşeden üçlük. Bu bir. Ay. Tempoyu hızlandıralım. Sen oradan seçtin. Benim oradan atmam lazım. Ben şimdi HO oldum. HO oldum.
H oldu. Sol dribbling, şut. Atamaz. Atamamalı.
Devam.
Dipten gidiyorum, dip şut. Soldayım, sol forvet, sağ,
Buyur.
sağ fake, sol dribbling şut.
Isınmaya başladık. Şimdi de kimse kaçırmıyor. Ver abi. Tempoya girince benim amacım şeyim tempo. Buradan high post'tan soktum. Burada. Hı.
Aynısını devam mı?
<laughs> HO.
H oldum.
İkimiz de aynıyız. Geliyorum sol turnike.
Atamayacağımı nasıl biliyorsun <laughs> ki?
Aldım. Free throw'dan attım. Sen değiştiriyorsun.
Aldım, free throw'dan attım.
HOR oldum. HOR.
Aldım sağ forvetten. Sola bir bacak.
Kaç tane dribbling oldu bu arada? Onları sayalım.
<laughs> Screen yaptım.
Geldim. Bir tane.
Yapamam tabii çünkü sokmadı.
Tamam. Ben bunları sokuyordum eskiden. Sokuyordum bunları eskiden. Ben de high post'tan atıyoruz. Ne olduk? HORS mi olduk?
Yes, H, O, R, S mi? S'e geldim mi ya?
Gelmedi mi?
Ama şimdi geleceğim.
Üçlük. Yaz. Not al. Budur, bu kadar. Oldu mu yoksa S'te mi kaldık? Bir tane daha var. Geldim abi. Buradan driblingi yaptım. Smacı vurduk. <laughs> Ve kazanan
Seninle yarışmak şahaneydi Mehmet Okur.
Biraz paslanmışım ama idare ederim gene.
Sen paslanmışsın, benimkinin tarifi yok. <laughs> Gerçekten de oynamak çok zordu. Mehmet Okur, teşekkür ederiz bize katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. En azından basketbol en iyi yaptığım şey ya da daha önce yaptığım şey ve şu an daha koştuk, onlardan bahsettik zaten. Burada olmak, gene bu topu hissetmek, turnike vesaire şutlar hayatım sonunda kadar benimle kalacak.
Çok güzeldi.
Burada bir şeyler göstermeye çalıştık.
Evet.
Anlatarak, sohbet ederek de anlattık zaten yaşadıklarımızı, yapacaklarımızı. Tekrar teşekkür ederim.
Şimdi kapatmadan önce sona sakladığım bir tane sorum vardı Mehmet. Nefeslendiysen eğer, <laughs> gerçekten bunu eğer sormazsam kızarlar.
Nefeslendim.
O yüzden sana bunu sormam gerekiyor. Gelecek planlarında bir şekilde Amerika, Avrupa olabilir, Türkiye olabilir dedin. Ki zaman zaman seni haberlerde gördük, Fenerbahçe'ye yakınım, burada çalışmak isterim diye açıklamalarım vardı.
Fenerbahçe olarak. Hani kariyerimi Fenerbahçe'de tamamlamak istemiştim fakat sakatlığımdan dolayı olmadı ama koçluk yapmak isterim.
Evet. Değil.
Bu hayalimi en azından gerçekleştirmiş olurum ileriki dönemlerde.
Fenerbahçe'de koçluk yapmak isterim. Neden olmasın açıklaması bizim için kıymetli. Oyuncu olarak kariyerimi orada bitiremedim ama bundan sonra neden olmasın?
Koç olarak devam ettirmek
Yakın hissediyor musun? Yakın dönemde.
şu anda tarih gerçekten hani vermek yanlış olur ama olumlu görüşmeler oldu. Igor zaten arkadaşım, sürekli konuşuyoruz.
Onu söyleyecektim ben, evet.
Güzel şeyler olur inşallah diyelim.
O dönem bu dönem olabilir. Igor Kokoşkov'la eskiden de beraber çalışması sebebiyle. Mehmet Okur, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Top senin. Daha çok oynarsın buralarda. Yeni evinin ilk hediyesi olsun <laughs> ne diyeyim.
Teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz efendim. O zaman Atan Alır'da yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.